Nasıl oldu?
Kaybediyoruz hocam.
Kötü Rıza baba, çok kötü. Çok yarası var. Her tarafı kan revan.
Sok çabuk. Çabuk. 200.
Ağır yaralı diyorlar değil mi hala?
Evet. Ameliyattaymış.
Sabaha çıkmaz bu herif. Çıkmamalı.
Ölmez değil mi? Yani insan böyle pisi pisine ölmez değil mi Ece?
Hastayı kaybediyoruz hocam.
Hadi aslanım. Hadi.
Rıza amca, Reşat hocam sizi istedi.
Elimizden geleni yaptık.
Rıza baba bir şey söyle.
Başımız sağ olsun. Şehit Emniyet Müdürü Engin Balkan bu teşkilatın göz bebeğiydi. Gurur duyulacak bir meslektaştı, örnek bir polisti. Yıllarca bu şehrin her sokağında gezdi. Müdür olduktan sonra bile devriyelere çıktı. Sokaklardan hiç kopmadı. Böyle bir silah arkadaşımız olduğu için ben de ekibim de çok şanslıyız. Gururuyla, onuruyla hizmet etti bu teşkilata. Unutmayacağız.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle 11 Şubat Cuma akşamı Kanal